Game Master emülatörler solo oynamak için tasarlanmamış masaüstü rol yapma oyunlarını oynamakta ya da kendi dünyanızda o sırada ürettiğiniz değişkenler içerisinde bir oyun sürüklemekte. Yani kısacası belirlenmiş solo oyun kuralları olmayan herhangi bir oyunu tek başınıza oynamakta en önemli araçlardan bir tanesi, en temel araçlardan bir tanesi. Bundan genel olarak solo R P G'lerden bahsettiğim ve D and D örneği üzerinden detaylara girdiğim videomda birazcık bahsetmiştim. Orada bu tarz Game Master emülatörler kullanmak isteyenler için birden fazla seçenek olduğunu da söylemiştim. Şu anda elimde tutmuş olduğum Conjectural Role Playing Game Master Emulator, C R G E yani C R G E, artık nasıl söylemek istiyorsanız fark etmez. Bu emülatörlerden bir tanesi. Neden bunu seçtim? İşte en iyisi mi, en mükemmeli mi? Bunlar zaten kişiden kişiye göre değişir. Oyunlarınızı nasıl oynadığınıza göre, nelere öncelik verdiğinize göre, neleri tercih ettiğinize göre sizin için en ideal Game Master emülatör değişecektir. Hatta birazcık farklı türde olanlara baktığınızda bunların sistemlerini birleştirerek ya da fazla gelen detaylardan ayırarak, ihtiyaç duyduğunuz yerlere daha fazla detaylar ekleyerek kendi Game Master emülatör versiyonunuzu da oluşturabilirsiniz. Bir süre sonra bu kaçınılmaz hale geliyor. Fakat başlangıç olarak buna bir kısaca değinmek istedim. Çünkü DriveThru R P G'de bunu tamamen bağış usulü olarak alabilirsiniz. Yani isterseniz beş dolar olarak belirlenmiş fiyatını ödersiniz. İsterseniz o sırada durumunuz uygun değilse de ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Zach Best, yani bunu tasarlayan arkadaş, aynı zamanda çok sevdiğim Universal N P C Emulator'ı da oyunlarda ba-, kullandım galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da ileriki oyunlarda kullandığımı bolca göreceksiniz. Bu da e, Universal diyor, yani, e, sistem agnostik olarak herhangi bir R P G'de kullanabileceğiniz bir hızlı N P C yaratma, işte onun özelliklerini ve motivasyonunu belirleme, size göre güç seviyesini belirleme gibi araçlar içeriyor. Yine Zach Best'in yaptığı Bolt, Book of Legends and Deeds'te işte karakterinize bir background oluştururken biraz random olaylar tasarlamak isterseniz onlarda kullanabileceğiniz ek bir araç. Bunların tamamını dediğim gibi DriveThru R P G'den bağış usulü ya da ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Lakin bugünkü konumuz Game Master Emulator. Şimdi C R G E öncelikle Kendi sistemini inşa ederken sahnelerden ve örgülerden yararlanıyor. Sahneler işte pek çok R P G oyununda da zaten kullanılan bir kavram. İşte filmlerden, dizilerden, tiyatrodan da bildiğimiz bir şey. Belli bir olayın yaşandığı ve karakterimizin aslında aktif olduğu bir ana, bir duruma odaklanıyor. Belli bir mekanda karakterimizin belli bir şeyler yaparak o sahneyi çözümlemesi üzerinden işliyor. Aslında oyunları çoğu zaman sahneler üzerinden götürüyoruz. Yani sahneleri birbirine bağlıyoruz. Bir çatışma sahnesi, daha sonra orada kurtardığımız N P C ile konuşma sahnesi. Burada bir anda işte çatışma aslında bir sosyal interaksiyona dönüşüyor. Yani mekan aynı kalsa da ana olay değiştiğinde sahne belli ölçüde değişmiş oluyor. Sonra oradan çıkıp beraber mesela bir yolculuk sahnesi. Yolculukta ya da olaysız geçen yolculuğun tamamını sahnelere bölmek, bölmek yerine yolculuğun önemli bir kısmını bir olay oluyorsa, karakterimiz aktif bir rol üstleniyorsa onu bir sahne olarak tasarlayıp oynuyoruz. Daha sonra yeni vardığımız yerde diyelim büyülü bir kapıyı bulup bir yere giriş sağlamaya çalışıyoruz. Bu bir sahne olarak devreye giriyor. Ya da bir örnek daha, bir hana giriyoruz ve işte o kasabada yaşanan bir kayıp olayı ile ilgili bilgi toplamaya çalışıyoruz. Handa bu bilgi toplama çalışmasının tamamı bir sahne olarak düşünülebilir. Daha sonra buradan aldığımız bilgiler doğrultusunda eski bir eve baskın yapıp oradaki haydut çetesini çökertmeye çalıştığımız bir operasyon. Bu operasyonun hazırlığı ve planlaması bir sahne, operasyonun kendisi, baskının kendisi bir sahne olarak tasarlanabilir ve bunun sonrasında da işte kayıp kişiyi bulduğumuzda onu teslim edip ödülümüzü almamız diyelim. Yine bir sahne olarak tasarlanabilir. Sahneler ve örgülerden dedim. Örgülerse aslında bir tür e, questlerin özü diyebiliriz. Olay örgüleri olarak nitelendirebiliriz. Yani her sahne içerisinde örgüleri barındırıyor. Bir sahneyi tasarlarken o sahnede aslında bir ana örgümüz işliyor oluyor. Az önce verdiğim örnekten yola çıkarsak kayıp kızın bulunması meselesi bu bahsettiğimiz sahneler boyunca devam eden bir örgü. Fakat bu örgünün işte içinde ek bazı yan örgüler de olabilir. Ve bundan bağımsız örgüler de bir yandan oyunun içerisinde işliyor olabilir. Söz gelimi işte karakterimiz aynı zamanda bir kaçaksa, asıl kimliğini belli etmeden bu bilgiyi arıyorsa handa, bu asıl kimliğini gizleme çabası ve orada onu arayan bir inquisitor'ın ya da işte bir güvenlik görevlisinin gözünden kaçma çabası da o örgünün bir parçası olabilir. O yüzden en azından bu Game Master emülatörde her sahnenin bir ana örgüsü oluyor. Bir de yan örgüler her zaman işliyor olabilir elbette. Ama ana örgü bizim asıl akışımızı gerçekleştiren örgü oluyor. Ve bu Emülatörün sisteminde aslında üç tür sahneden bahsediyor ve bu sahneler bu emülatörün nasıl çalıştığı ile ilgili bize yol gösteriyor diyebiliriz. Her sahne ya bir şekilde to knowledge, yani hani bilgiye, enformasyona ulaştıran bir nitelik taşıyor olması gerekiyor ya bir conflict, bir çatışmaya, bu çatışmayı illaki fiziksel çatışma olarak düşünmemek lazım. Sosyal çatışma da olabilir. İşte yüzleşme de olabilir. Aslında işte belli şeylerin, çıkarların çatıştığı herhangi bir durum ve çıkarların çatıştığı ve bunu çözüme ulaştırmayı hedefleyen herhangi bir sahne to conflict sahnesi olabilir. To ending ise sahnelerimizi sürükleyen ana örgünün sonuna yaklaşıldığı, o örgünün çözümlenmeye olumlu, karakterimiz için olumlu ya da olumsuz şekilde yöneldiği bölümleri temsil ediyor. Çoğunlukla da bunlar conflict'ten sonra gerçekleşiyor. Her sahneye girerken bir fade in, fade out, burada e, sinema terimleri kullanılmış. İşte içeriye e, sahnenin girişi, karanlıktan açılış ya da sahnenin çıkışı, işte silinerek çıkışı gibi terimler kullanılmış. Bunlar sahneyi açarken o sahneyi böyle bir gözümüzde canlandırmanın, ister solo oynuyor olalım, ister co-op oynuyor olalım. Yani G M olmadan bir arkadaşımızla beraber de oynayabiliriz, kullanabiliriz bunu. Ya da bir G M buradan işin bir kısmını şansa, rastgeleliğe bırakmak istediğinde, elini birazcık rahatlatmak istediğinde de ek olarak kullanabilir ama biz burada soloya odaklanıyoruz elbette. Sahnelerin girişinde onu gözümüzün önünde canlandırmak, tanımlamak, sahnenin durumunu analiz etmek ve buna göre işte çatışmaya, bilgiye ya da sona doğru giden süreci net bir şekilde yerleştirmek o sahneyi en verimli şekilde oynamak için kritik. Fade out'sa bir sahnenin çıkışını, nasıl sonlandığını net bir şekilde belirleyerek aslında sonraki sahneye geçişi temsil ediyor. Ve burada özellikle not düşmüş. Buradaki her şey bir tür e, rehberden ibaret, bir tür önerilerden ibaret. Yani bunu mutlak bir şekilde kullanmak her zaman mümkün olmayabilir elbette. E, zaten tecrübe kazandıkça bu da süreç içerisinde netleşiyor. Burada işte sahnelerin nasıl bunun sistemine göre kurulabileceğine dair örnekler bolca yer alıyor. Birden fazla oyuncuyla oynarken farklı kişilerin nasıl sahnenin önderliğini ele alabileceği ve bunun nasıl bir sisteme oturtulabileceği ile ilgili öneriler var. Aynı zamanda bir Story Spinning Frameworks for the Tales to be Told diye hikayeyi ilerletmek için bir örgü daha öneriyor. Bir örgü ilerletme yöntemi öneriyor diyeyim daha doğrusu. Burada da işte e, kancaları ve bu kancalar doğrultusunda ilerleyen e, sahnelerin düzenlemesini örnekliyor. Yani Thread'in her parçası, her çengeli bir tür üç parçaya ayrılarak, üç sahneye ayrılarak e, planlanabilir şeklinde öneriyor. Exposition e, her şeyi yerli yerine oturtan ve durumu belirleyen sahneler. Rising Action, aksiyonun yükselmesi ve konflikte evrilmesi. Climax ise bunun sonuca ulaşması ve o zirve noktası ve sonuca ulaşması olarak planlanabilir. Yani bunu bütün bir oyunun akışına akışına dair bir öneri olarak düşünmeyin. Arkada da örneklediği gibi işte mesela burada diyor ki e, bittiğinde bir framework yenisine başlayabiliriz ve bunu fakat focus değişmiş olacak, odak değişmiş olacak. Yani bir gizli üs bulundu diyelim. Bu bir framework'ü tamamlıyor. Bunun arkasından peki oradaki düşman işte ne yapıyor ve oradaki düşmanla karşılaşma yeni bir framework yaratıyor bize. Bunun arkasından işte e, keşfedilen şeyiyle yola çıkma meselesi yeni bir focus. Aslında bir filmin nasıl perdeleri olur, en basit tanımlamayla ana akım bir sinema filminin perdeleri olur ve o perdelerde sekansların toplamından oluşur. Sekanslar da sahnelerin toplamından, sahneler ise vuruşların toplamından oluşur. En klasik senaryo e, kuramlarından bir tanesine göre. Yani karakterin eylemleri, vuruşlar sahneyi oluşturur. Sahneler birleşerek belli bir akış oluşturan sekansları oluşturur. Sekanslar act'leri, perdeleri oluşturur ki bu perdeler aslında işte filmin e, ana bölümleridir. İşte giriş bölümü, işte yükseliş bölümü, e, çöküş ve yeniden yükseliş bölümü. En sonunda da zirveyle tanımlanan ve bunun sonrasına evrilen final bölümü olmak üzere işte üç perdeden oluşan, beş perdeden oluşan yapılar vardır ya sinemada. Bunun gibi burada da framework'ler birleşerek aslında sekanslar gibi düşünebiliriz framework'leri ve birden fazla framework birleştiğinde bir perdeyi oluşturuyor gibi düşünebiliriz hikayemizde. Her neyse, bunları niye anlattım? Bu yapıları aslında oyunu oynarken böyle birazcık ne oynadığımızın farkında olarak, yani sahneleri kurarken karakterimiz neyi başarmaya çalışıyor, arada bir dönüp bunlara bakarak ilerlediğimizde her şey yerli yerine daha da fazla oturuyor. Çünkü tek başımayız, bir zaman sınırımız yok. Yani bir hikayeyi işte kırk yılda bir zar zor buluşabildik, üç saat oynama süremiz var. Hadi olabildiğince çok verim alalım gibi bir derdimiz yok. O yüzden hikayemizin birazcık daha farkına vararak oynayıp işte bir sahneyi oluşturduğumuzda burada karakterimiz ne yapmak istiyor, neyle karşı karşıya, önünde nasıl engeller var ve bunları nasıl yaklaşabilir, işte karakterimiz ve oyun sisteminin sınırları içerisinde düşünüp bunları yerli yerine koyduğumuzda aslında çok daha derli toplu ve akıcı bir oyun deneyimi sağlamamız mümkün oluyor. Bu emülatör de aslında bu yapıyı, yani bu ilk bahsettiğim to knowledge, yani bilgiye, çatışmaya ve finalizasyona, finale giden yapıyı Loom of Fate diyor. Yani E, işte kader tezgahı diyeceğim de tezgah burada elbette e, işleme tezgahı anlamında. Yoksa şey değil, <laughs> kurulan bir tezgah anlamında değil yani. Her neyse, bu kader tezgahı sisteminde ihtimalleri, yani bir şeyin olma ya da olmama ihtimalini, ol-, oluşundaki şiddeti ne tür bir sahnede olduğumuza göre değiştirmeyi öneriyor. Yani bilgiye giden bir sahnede, çatışma bir sahnesinde ve finale yönelik bir sahnede bu oranları farklılaştırıyor uygun şekillerde. Söz gelimi bir şeyin yes and olması, yani evet ve diyerek daha da yükselten, üstüne koyan bir şey gelmesi ihtimali olayın şiddeti arttıkça ihtimal olarak da artıyor. Bilgiye giden yerde bu seksen bir seksen beş arası iken çatışmada seksen beş doksan dört arası, yani bir tanesinde dört, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş. Bir tanesinde beş seçenek varken bir tanesinde on, bir tanesinde ise neredeyse yirmi, yani on sekiz farklı, e, yüzlük zarda seçenekte yes and gerçekleşebiliyor. Yes but, yani işin içine taş koyma meselesi ise konflikte çok daha azken ve ending'de tek bir sadece doksan dokuzda gerçekleşen bir şeyken knowledge'da daha az riskin olduğu bir noktada, alanda daha yüksek ihtimalle gerçekleşiyor. Bunun tam merkezinde, en ağırlık noktalarında her zaman düz yes ve no, evet ve hayır seçenekleri var. Buradan and seçenekleri bunları takip ediyor. Yani üstüne koyan, daha sonra but, yani bir komplikasyon gösteren seçenekler ve en sonunda da unexpectedly, yani sıra dışı bir durumun gerçekleşmesini işaret eden, daha düşük ihtimalle gerçekleşen durumlar var. Eğer attığımız zar bu düşük ihtimalle gerçekleşen olağan dışı durumu işaret ediyorsa burada bize ikinci bir tablo verilmiş ve bu tabloda bazı temel kavramlar kullanılmış. Foreshadowing, throwing off, to conflict, costume change, key grip gibi. E, daha sonra da on dokuzuncu sayfada bunların ne anlama geldiği açıklanmış, tanımlanmış. Mesela foreshadowing, bunlar da hep, e, aslında işte dramalarda, anlatılarda, işte filmlerde, romanlarda vesaire kullanılan kavramlar. Set a threat to be main threat for the next scene. The current scene should then start wrapping up, heading toward the next scene. Yani bunu foreshadowing'i, yani geleceğe yönelik olarak bir, e, Bir krizin ya da özel bir durumun sinyalini vermeyi burada var olan içinde bulunduğumuz sahnenin ana threadini önemsizleştirip başka bir thread'i, daha sonra gerçekleşecek bir thread'in sahnesini hızlandırarak gerçekleştiriyor. Buradaki tanımlamaları kullanarak, kullanarak oyunun mekanikleri içerisinde bu olağan dışı durumları hikayenizi renklendirmek için kullanıyorsunuz aslında. Sahnelere göre ihtimallerin değiştirmesi sisteminin yanı sıra ikinci bir sistem daha öneriyor. Bu da The Surge Count sistemi. Burada durum sıradan ilerledikçe, olaylar sürprizsiz ilerledikçe daha sıra dışı ya da daha karmaşık, daha çetrefilli bir şeyin olma ihtimalini arttıran bir yapı ortaya çıkıyor. Yani istatistiğin elini zorluyor aslında. Bunu yapmak için de Loom of Fate'de her zar attığımızda, Oracle'a her danıştığımızda bir şeyin cevabının evet ya da hayır olması, evet ve evet fakat gibi seçeneklerin olması için her zar attığımızda eğer gelen yanıt sıradan bir evet ya da hayırsa diyelim işte bir tane D yirmi kenara koyup ya da pullar koyup artık neyle sayaç, sayaç olarak kullanacağınız herhangi bir şey. Onu bir ilerletiyoruz. İşte birden başlıyor zaten. ikiye getiriyoruz diyelim. Daha sonra bir sonraki attığımız zarda buradaki sayıyı ellinin üstündeyse ekliyoruz, ellinin altındaysa attığımız zar çıkartıyoruz. Yani bizim elimizi gittikçe olağan dışının gerçekleşmesine dair zorluyor. Yine yes ya da no gelirse bu bir artıyor ve bu sefer üç eklemeye ya da üç çıkarmaya başlıyoruz. Yani gitgide gitgide bu eklentiler ya da çıkarmalar sonucunda olayın düz bir evet ya da hayırdan çıkıp evet amalara, evet ve'lere, hatta sıra dışılara gelme ihtimali gitgide artıyor. Bu da oyunu aslında dinamik tutmak için kullanılabilen bir araç. Bunların hep bu arada bunların hepsine yönelik olarak e, bolca kitap nasıl kullanılabileceğine dair örnekler de içeriyor. Örnek sahneler, e, tutorial'lar, farklı farklı durumlara yönelik, farklı sistemlere yönelik e, çeşitli örnek olaylar içeriyor. Bunların aynısını işte sahne, örgü gibi az önce tanımını yaptığımız ve oyun sisteminde kullandığımız yapılar için de gerçekleştiriyor. Bunların nasıl kurulabileceğine, setup'ın nasıl oluşturulabileceğine dair önerilerde de bulunuyor. Sonuç itibariyle elbette bir Mythic Game Emulator gibi yüzlerce sayfadan oluşan ve çeşitli örnekler, çeşitli rastgelelik tabloları barındıran bir sistemden çok daha detaysız olmakla beraber kendi içinde tutarlı ve bir bütünlük taşıyan bir Oracle sistemi, Bir ihtimal sistemi, bir işte ikili bir evet hayır sistemi ve bunu oldukça detaylı bir şekilde gerçekleştirmeye yönelik kimi araçlar, aynı zamanda hikayenin akışını hızlandıracak işte search count gibi ek araçlar ve bunları oturtabileceğiniz ve solo oyununuzu oynarken ve tasarlarken, kurarken ve oynarken kullanabileceğiniz bir sahne ve örgü sistemi ile aslında herhangi bir sistemde yardımcı olarak kullanmaya gayet yeterli ve uygun bir araç sunuyor Zach Best'in C R G E'si, yani C R G E'si. Jorge. Carge. Jorge güzel ya. Jorge diyeceğim bundan sonra buna. Ücretsiz ya da uygun fiyatlı bir Game Master Emulator alıyor, arıyorsanız ya da işte Game Master Emulator kullanmaya alışmaya başlayayım, bir tanışayım bakayım nasıl oluyormuş diye düşünüyorsanız gözünüz kapalı deneyebileceğiniz, hikayelerinizi ilerletirken başvurabileceğiniz sade bir Oracle sistemi sunan gayet keyifli bir Game Master Emulator. İlerleyen zamanlarda farklı Game Master Emulator'lara da bakmaya devam edeceğiz. Farklı örnekleri oyunlarımızda da kullanacağız, göreceğiz zaten. Ama şimdilik bu bir başlangıç olsun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.